Sokak T V'den mutlu akşamlar. Ben Özlem Şen. Yine bir Gündem Özel programıyla daha çok değerli konuklarımla karşınızdayız. Konuklarımı tanıtmakla başlamak isterim. Gazeteci, yazar Üstad Can Ataklı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Ve İmambakır Üküş, aslında aşinasınız e, gazeteci, yazar İmambakır Üküş'e. Zira haftanın e, iki günü onunla olmaya devam ediyoruz Gündem Özel programında. Yine Twitter'dan sorularınızı beklediğimizi belirtmek isteriz. Önemli gelişmeleri yine bugün e, de her gün olduğu gibi bugün de masaya yatırmaya başlayalım isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık sisteminde ısrar etmesini sevgili Can Ataklı nasıl yorumlar acaba? Çokça konuşulup tartışılan bir gündem maddesi olduğu için bundan başlamak isterim. Buyurunuz lütfen.
Evet, tabii şimdi bir başkanlık sistemi. E, Türkiye'de biz bunu birkaç kere daha yaşadık. Bunu biri e, Turgut Özal döneminde yaşadık. E, Süleyman Demirel döneminde yarım e, bir talepti. Hani olsa iyi olur gibi. E, ama Tayyip Erdoğan'la beraber bu çok alevlendi. E, şimdi Turgut Özal'dan Tayyip Erdoğan'a atladığımız zaman ikisi de tek başına iktidar olmuşlar. Parlamentoyu ellerinde tutuyorlar ve kendi partileri üzerinde de otoriter tavırlarıyla biliniyorlar. Yöntemleri de öyle. E, bunu daha güçlü hale getirme hevesinden bir kere kaynaklanıyor. Yani Turgut Özal da böyleydi. Tayyip Erdoğan'da da birinci şey olarak bu vardır. Fakat tabii Tayyip Erdoğan'da durum biraz daha farklı. Benim gördüğüm e, iki farklı açıdan bakıyorum. Birincisi, e, Tayyip Erdoğan'ın kendince bir misyonu var. O da şu, e, yani İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan bu yana, hatta daha önce e, siyasete girdiğinden beri e, onun zihniyeti Türkiye'yi daha İslami ve hatta yönetim biçimi de e, daha İslami esaslara uygun bir yeni devlet düzeni. Zaten yeni Türkiye, yeni Türkiye diye tutturdukları işte onu Marmaray'la filan anlatıyorlar ama işte biraz derinine inince Türkiye'nin özellikle bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Devrimi'yle elde ettiği bütün kazanımlardan vazgeçip biraz eskiye dönerek ama onu güya modernize edip işte günümüz koşullarında tekrar uyguluyoruz gibi anlatarak Türkiye'yi bir tür İslam devleti, bir tür din devletine çevirme çabaları. İşte bunun için başkanlığın önünü daha açacağını ve bu planı daha rahat uygulamaya koyacağını düşünüyor. Şimdi bu ana hedef, ana hülyası, rüyası. Ama benim son dönemde bir başka gözlemim daha var.
Şimdi Tayyip Erdoğan e, kendi kitlesi üzerinde çok güçlü bir fenomen. Yani bugün A K P'ye oy verenlerin bir bölümü Tayyip Erdoğan'a oy veriyorlar aslında. Yani A K P'ye oy vermiyorlar, Tayyip Erdoğan'a veriyorlar. Fakat bugünkü e, durumda, yani yapacağımız ilk seçimlerde artık Tayyip Erdoğan partisinin başında değil. Ama oyu yine kendi için istemesi gerekiyor. Yani meydanlara inmesi gerekiyor. Fakat e, her ne kadar hukuku, demokrasiyi, özgürlükleri, insan haklarını askıya alarak yönetim icra etmek istese de e, bir takım açmazları var. Yani e, işte ettiği yemin aldırmıyor. Efendim e, tarafsız cumhurbaşkanısın, bir parti adına oy isteyemezsin. Ona da çok aldırmıyor ama her şeye rağmen buna bir meşruiyet kazandırması lazım. Neye? Seçim öncesi meydanlara inip A K P için oy istemeye. Şimdi başkanlık tartışması bunun için çok e, elverişli bir ortam. Neden elverişli? Çünkü Cumhurbaşkanı bakın bugün bir konuşma yaptı ve dedi ki dört yüz milletvekili gerekiyor. Fakat bu dört yüz milletvekilinin kime gerektiğini söylemedi.
Ben siyasete karışmıyorum tırnak içinde.
Yani evet, yani A K P'den dört yüz milletvekili demedi. dört yüz milletvekili desteği verin bana dedi. E şimdi sana dört yüz milletvekili desteği herhalde Cumhuriyet Halk Partililer vermeyecekler. Ee, istediği A K P. E şimdi demek ki başkanlık sistemi tartışmasıyla, yani yeni bir anayasa yazacağız baştan, ilk üç maddeyi değiştirerek ve muhtemelen de laiklik konusunu anayasanın lafzından çıkararak ya da onu bir şekilde başkalaştırarak yapacaksın. Bunu halka kabul ettireceksin. E bunu anlatacak şimdi. Başkanlık sistemine geçelim. Yeni bir anayasa yazalım. Bu yeni anayasayla işte Türkiye eski Osmanlı'nın olduğu gibi işte içinde her dil, din, kültür, inanç sistemini barındıran, işte hepsine e, müthiş bir hoşgörüyle bakan yepyeni bir devlet olsun. Ve hatta e, rüyalara şunu da sokmak istiyor. Yani genleşen bir Türkiye. Yani sınırlarını özellikle Güney ve Güneydoğu'da e, Suriye ve Irak üzerinde arttırarak, e, öbür İslam dünyasında da gücünü arttırarak, yani böyle bir e, yeni Osmanlı, yani emperyal bir güçmüş gibi, dünya süper devleti gibi bir e, söylemle de halkın karşısına çıkmak istiyor. Şimdi bunun avantajı şu. E, Tayyip Erdoğan çıktı meydanlarda konuşuyor. E, seçimler için oy mu istiyor? Hayır efendim, seçimler için oy istemiyorum ben. Ben Türkiye'nin yeni bir anayasaya gerek duyduğunu ve bu anayasayla birlikte Türkiye'nin başkanlık sistemine geçeceğini, federal bir yapı olmasını gerektiğini ya da işte benzer e, eyaletlere bölünmüş ya da işte kantonlara bölünmüş bir ülke gibi onu anlatmış olacak. Yani çıkıp arkadaşlar ey ahali A K P'ye oy verin değil, bana oy verin diyor. Çünkü e, temel e, faktör o. E, bugün Tayyip Erdoğan'ı çekin hiç konuşmasın, A K P'nin oyu daha da düşecektir. Yani bana göre Tayyip Erdoğan konuşacak, oyları düşecek.
Bu benim tahminim, gözlemim. Ama Tayyip Erdoğan hiç konuşmasın. Sadece e, A K P'nin bugünkü genel başkanı mitingler yapsın ve de işte onun uygun göreceği kişiler meydanlara ya da salonlara çıksın. A K P'deki erime daha fazla olacaktır. O halde Tayyip Erdoğan'ın ortaya kendini koyarak oy istemesi lazım. Ama her şeye rağmen A K P'ye oy verin görüntüsünden kurtulmanın bir formülü. Bana göre bugün Tayyip Erdoğan'ın birinci hedefi üç yüz altmış yedi milletvekilini geçip de yeniden anayasa yazıp da efendim başkanlık sistemini getirmekten öte, biraz gerçekçi bakıyorsa A K P'nin tekrar tek başına iktidarını sağlamak. Çünkü risk orada. Tek başına iktidar olamayabilir. Yani oylarında erime olursa tek başına iktidar gider. Tek başına iktidar gittiği andan itibaren Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi bugünkü anlayışıyla yönetmesi mümkün değil. Çünkü bugün nasıl yönetiyor? Cumhurbaşkanıyım diyor. Anayasanın bazı verdiği yetkiler var diyor. İşte Bakanlar Kurulu'na başkanlık edebiliyor. Efendim işte hükümetle ilgili tasarruflarda bulunabiliyor. Başbakan gibi davranabiliyor falan. Ama eğer A K P tek başına iktidarı kaybeder ve bir koalisyon iktidarı, hele A K P'nin içinde olmadığı bir koalisyon iktidarı olursa Cumhurbaşkanı bir anda Çankaya noteri olma vasfını bile kaybeder. Çünkü o zaman gelecek olan iktidar Tayyip Erdoğan'a nefes aldırmaz. Onun esas benim gördüğüm korkulu rüyası bu. İkinci etapta o üç yüz altmış yediyi bulup anayasayı değiştirme. Ama öncelikle şu üç, iki yüz altmış yedi milletvekilinin üstüne bir çıkması gerekiyor. Yani tek başına e, gene karşısında onun emir kulu gibi olacak bir başbakan, bakanlar kurulu ve parlamento olması gerekiyor. Onun için de kendini meydanlara atıyor. İşte başkanlık sistemi de bu işin sosu. Çünkü ancak başkanlık sistemiyle oylarınızı bana verin. Yani A K P'ye vereceğiniz oy bana geliyor. Son seçimlerde öyle yaptı. Bakın belediye seçimleri. Belediye seçimlerinde Tayyip Erdoğan seçilmedi değil mi? Ama çıktı ve hep oyu kendine istedi. Bakın başka hiç kimseyi konuşturmadı. Sadece gittiği yerlerde işte oranın tanınmış bir belediye başkanı varsa ya da oranın hani elle tutulabilir çapta olmuş belediye şey milletvekili falan varsa konuştu. Yani e, Dışişleri Bakanı, Başbakan olacağını tahmin ettiğimiz Davutoğlu falan konuşmadı bile. Tek başına yaptı bütün kampanyayı. Ve oyları bana verin dedi. Şimdi de başkanlık sistemine geçiyoruz adı altında aslında bu seçimlerde oyunuz bana gelecek arkadaş, şaşırmayın diyor. A K P değil ha diyor. O bana gelecek.
Siz bana güveniyorsanız, beni seviyorsanız oyunuzu o zaman işte arkama dört yüz milletvekili verin diyor. Eh, onun A K P diye bastırmasına gerek yok zaten, dört yüz milletvekili ver diyorsa ben.
Tam da bu aslında oy meselesini konuşmuşken bu yolsuzluklarla ilgili yapılan o oylamada A K P'nin elli fire, fire vermesini e, milletvekilleri açısından oy kaybettirecek bir nitelik olarak değerlendiriyor musunuz siz peki?
Şimdi bakın şöyle olabilir zaten o işin ben bu seçimlerde oy kaybettireceğine inanıyorum. Ee, bir yanlış algı var. Efendim ya bu A K P'liler nasıl oluyor da kardeşim hiçbiri inanmıyor filan. Bakın ben çok samimi söyleyeyim. Ben her gün sokakta gezen adamım. Çok sayıda A K P'liyle de konuşuyorum. Ee, ben daha inanmayanını görmedim. Yani yoktur, yok canım ne hırsızlığı falan diyen yok. Denilen ama en şeyi e, şu. Ya hep olmuyor muydu? Eskiden de vardı. Ya işte ha işte
Çalıyorlar ama yapıyorlar da
Kim yapmıyor ki?
iş ha kim yapmıyor ki?
tırnak içinde.
Ya da hatta daha da ileri giden var. Ya Can Bey sen de iktidara gelsen sen de çalacaksın. Sonra işte e, pot kırdığını düşünerek yani diyor ki sizin yapmanız şart değil. Ama işte oraya gelince bu işler böyle oluyor diye kendince bir gerekçe yaratıyor. Onun için bir kere yani bu hırsızlığa inanmıyor lafı doğru değil. Ha, çok küçük kesimler vardır yani onlar ölümüne hani destekliyoruz diye. Ee, bu fire veren milletvekilleri, e, onlardan da konuştuklarımız var. E, onların şikayeti şu. Şimdi bakın İstanbul'da, Ankara'da e, böyle büyük kentlerde milletvekili olmak bir yerde daha kolay. Çünkü bakın bugün İstanbul milletvekillerinin çoğunu e, ekranlarda falan çok gözükmüyorsa C H P'li ya da A K P'li. Çoğu milletvekili sokağa çıksın yanında hiç kimse olmadan yürüsün gitsin kimse tanımaz. Ama birimler küçüldükçe, nüfuslar azaldıkça o milletvekili, bırakın milletvekili, milletvekilinin danışmanı, onun yardımcısı onlar bile tanınır. E şimdi e bazı illerin milletvekilleri sokağa çıkamıyorlar. E çünkü her şeye rağmen orada diyor ki ya tamam işte destek veriyoruz ama kardeşim yani bu kadar da çalınmaz ki diyor mesela. E şimdi bunu gelip partiye söylüyorlar bu adamlar ya. Diyorlar ki biz dolaşamıyoruz. Şimdi bunun oya dönüşeceği kesin. Yani bir düşme olacak. İşte Tayyip Erdoğan onu konsolide etmeye çalışıyor. Yani düşürme arkadaş. Bak işte ben onları aday yapmayacağım diyecek. Bakın yakında onlar olacak. Yani o adı geçenleri zaten ilk günden beri soruyorum. Hala cevabı yok. Ya madem şantajdı, montajdı, hiçbir şey yoktu. Adaleti yanılttılar, haşhaşiler, paraleller tamam hepsi güzel. E o bakanları niye görevden aldın? E ondan sonra da mecliste oylama yaptın. Oylamada da bir şekilde aklanmış oldular. Yani kabul etmedi meclis. E, görevlerine iade etti o zaman. Onu da yapmıyor. Büyük ihtimalle en azından o dört bakan, zaten galiba iki tanesi şey değil mi?
Evet.
Üç yılı doluyor, üç dönemi. Onlar da aday da göstermeyecek. Onlara bir iş de vermeyecek. Ve böylelikle yani diyor ki kol kırılır içinde karılır e, havasında. Şimdi o elliye yakın milletvekilinin ben bir bölümünün <coughs> zaten üç dönemi doldurmuş olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü isim isim hepsi çıkmadı.
Bir bölümü e, vicdanları rahatsız. Ha bu oya döner mi? Ha bunun oy, yani aksi oya, oy düşürmeye gider mi? Bu biraz da o milletvekillerinin kendi bölgelerine gittikleri zaman ya arkadaş işte bu iş artık yürümüyor ya da işte ne yapalım deyip çalışmaması ya da negatif olması e, onlara bağlı olanları e, düşürebilir. E, e bu her şeye rağmen o altmış altmış altı milletvekilinin bir daha aday olamayacak olması, hani bazılarına bir takım ulufeler şimdiden dağıtıldı. İşte Cumhurbaşkanlığı danışmanı yaptılar.
Danışmanlığı.
İşte bakan yardımcısı, bir kısmına o bol maaşlı devlet bankalarında ya da kuruluşlarında yönetim kurulu, işte bazılarını dışarıya filan gönderecek diyorlar ama hepsine olmuyor tabii. Yani bir otuz otuz beş kişi bir şekilde kendi halinde. E onlardan dolayı da olabilir ama bu A K P'yi sarsacak oranda olmaz. Esas sarsacak olan şey toplumda biriken ve giderek kabaran öfke. Bakın bugün itibariyle dolar iki bin dört yüz lirayı geçti. iki bin dört yüz altmış mı?
Evet.
Yani iki bin beş yüz sınırında. Demek ki yani böyle bir ufak şeyle o iki bin beş yüz de geçer.
Her söylemden sonra da tık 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 tık
Bunların ha
Cumhurbaşkanı her
artıyor.
her konuşmasında, özellikle ekonomik konuşmalarında piyasalar rahatsız oluyor.
konuştuğunda artıyor.
Şimdi bu halkın bugünkü sorunu değil. Bu çok büyük sermayeyi ilgilendiren bir operasyon bu yani. Bu Merkez Bankası faizi indirdin, indirmedin. Ya bu olur mu kardeşim falan. Şimdi onların tedirginliği doları yükseltiyor. Bunun vatandaşa tam yansıması biraz daha zaman alır. Yani onun canı başka türlü yanacak. Benzin fiyatında yanacak, telefon fiyatında aldığı mal, o kadar alıştık ki her şeyi yurt dışından getirmeye. Ya elma gelmiş ya geçen gün. Olacak şey değil ya. Elma ülkesine elma ithal ediyorlar. Niye? E, abi ne olacak diyor, bizimkinden ucuz. E şimdi dolar böyle çıktığı zaman öyle bizimkinden ucuzu falan değil. E o işleri yapanlardan, o işlerden kazananlar, onun satın alanlar, e hepsi sıkışmaya başlayacak falan. Onun için yani bir oy kaybı olacağı kesindir. Ama hani A K P içinde bu